Çünkü o suyun altında değil.
Oh my God. Oğlan konuşamaz çünkü altında suya. No idea.
Oğlan konuşabilir. Çünkü o suyun altında değil.
Çünkü o suyun altında değil. Çünkü o suyun altında değil. Değil.
Oğlan konuşabilir. Çünkü o suyun altında değil.
Oğlan konuşamaz.
Oğlan konuşabilir. Çünkü o suyun altında değil. Oğlan konuşabilir. Çünkü o suyun altında değil.
Oğlan konuşabilir. Çünkü o suyun altında değil. Suyun.
Oğlan konuşabilir. Çünkü o suyun altında değil.
I guess it says the boy can speak because he's, he's, he's he hasn't jumped into the water. He didn't jump in the water.